Bu kanal gene olmasa yayınlar yarım saat az olacak amına koyayım.
Yoksa Duymadın mı kanalının muhteşem izleyicileri. Hoş geldiniz.
Atadogan kanalının efsane, yargıç, tırtıl, yılan ama combo izleyicileri. Bak yani müsaade ben samimiyet.
Her gün kullandığımız birçok marka ürün var. Bu bir teknolojik cihaz olabilir, bir yiyecek markası veya bir uygulama. Peki aramızdan kimler bu logoları birebir hatırlayabilir?
Hepsini hatırlarız.
Tabii ki en dikkatliler. Soruları cevaplamanız için 7 saniyeniz olacak. Kaç doğrunuz
Gireceğiz ETS'ye, merak etmeyin. Dünyanın amına koyacağız bugün. Bir playlist yapacağız var ya, bütün dünyaya geleceğiz.
olduğunu not edin.
Yani
Video sonunda bir değerlendirme var. Kısa bir hatırlatma. Videoyu severseniz beğen tuşuna
Spotify. Alttaki doğru abi. 3 çizgi.
Adam, adam.
Değil mi?
Bu kolaydı ama bence.
Üstteki bu doğru. De bu. Üstteki. Pepsi. Bu doğru, sağdaki. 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 Volkswagen soldaki. Soldaki.
Adam, adam.
Pro soldaki. Doğru. Soldaki sol. Snickers. Üstteki. Doğru, üstteki. Gönder. BMW. Onun ikisi de aynı değil mi ama? Ha, şeyler farklı. Sağdaki. Hiç BMW soldaki pardon. Bu. Hiç BMW olmadı benim. Sol.
Aga.
Aa, sağdakiymiş. Gitti bu. BMW hiç binmedim abi. Her gün kullandın diyor abi. Kullanmadık ya amına koyayım. BMW hiç olmadı benim.
<laughs>
Nesti. Abi ikisi de aynı amına koyayım ya. Ha bu yapraklar sağa bakıyor, birinde sola bakıyor. De soldaki doğrudur o zaman. Soldaki bu doğru. Elimle göster, bire göstereyim. Bu doğru.
Monitöre tıklayıp gösteriyorsun değil mi?
Ben monitöre dokundum, evet bu doğru, evet doğru. Nestle. Abi.
Fark nerede şu an?
Birinde 3 kuş var.
Ya sikmeyeyim kuşları şimdi biz kuş sikiyor
Yavrum. Birinde 2 tane.
Anasınınki ama.
anasının ama bir de ben Nestle'nin <laughs> kuş şeyi olduğunu bile bir burada görüyorum. Sefte görüyorum amına koyayım.
Kuş değil.
Nestle'de kuş.
Neyse kuşçu çıktı.
Amına Nestle'de sadece Nestle yazmıyor mu abi, bunu bilmiyorum. Ama bu daha mantıklı geliyor. 2 tanedir kesin. Yok 3 tanedir. Yes, bilmiyorum bunu. Siktir et bunu geç. 2 taneymiş, tamam mı?
Tamam. Güzel bilgi için teşekkür ederim.
Burger King. Abi bunu cevap vermeyeceğim ya. Ya o kadar da değil yani. Aynen. S. Bu o kadar yani. Buna zaten yanlış cevap veren siktir olsun gitsin yani. Nutella. O alttaki doğru. Alttaki. Abi diyor ki her gün kullandığı biz Jaguar sikmiyoruz ki abi, nereden bilelim amına koyayım, ama sağdaki üstteki doğru. De bu. Bu doğru.
Sağa doğru atlıyor değil mi?
Ve sağa. Bu. Ha göt olduk hepimiz, sola doğru atlayanmış.
<chuckles>
Alttaki.
<laughs> Sağda işi bitmiş, sola gidiyor.
Abi Jaguar bak. He. Bilmiyorum. Ben Sensodyne'ciyim abi. Oral B ile alakam yok. Yalnız o Oral B diş macunu neden Oral adı? Aa. Kesinlikle. Aa, subliminal mesaj var amına koyayım.
Şu an mı aklına geldi?
Dikkatlisin.
Evet evet. Bu kim mi amına koyayım? Bunu bilmiyorum abi. İkisinin arasındaki farkı da bulamadım zaten 1,5 saattir. Ha bacakları ayrıymış.
<chuckles> Android şeysi.
Microsoft.
Android değil mi? Aynen.
Ha ben iOS kullanıcısıyım abi. Microsoft üstteki.
Bana da üstek gibi geliyor da.
Amazon A'dan Z'ye alttaki. Bu.
Test bitti. Şimdi sıra değerlendirmede.
1 ile 5 yanlış ne? Ama 15 üstü yapmışız, saymadık ki. Ne bileyim oğlum, ölçmedim ki amına.